Teşekkür ederim Sayın Okay. Şahsı adına Batman Milletvekili Mehmet Emin Ekmen. Buyurun Sayın Ekmen.
Sayın milletvekilleri, 21 Ekim 2007 tarihinde halk oyuna sunulmak üzere bekleyen 5678 sayılı yasa çerçeve 6. maddesinin referandum metninden çıkarılmasına ilişkin yasa teklifi üzerinde kişisel görüşlerimi açıklamak üzere huzurunuzda bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce son günlerde artış gösteren terör olayları nedeniyle yaşamını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, hepimizin bildiği gibi 5678 sayılı yasa ile meydana getirilen değişiklikler, siyasetin ve ülke yönetiminin tartışılmaz meşru zemini olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin muhalefet partileri tarafından çalışamaz hale getirilmesi sonucunda ortaya çıkan kaos durumunu aşmak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarında aynı tıkanıklığın bir kez daha yaşanmaması için atılan bir adımdır. Bu yasa ile sadece Cumhurbaşkanlığı halkın seçmesi değil, milletvekili seçimlerinin süresi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarında dikkate alınacak toplantı yeter sayısı da düzenlenmiştir. Bu düzenlemeler ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meşru çalışma zemini vasfını kaybetmemesi ve muhalefetin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çalıştırmayarak demokratik sistemin işleyişini engelleme girişimlerinin ortadan kaldırılması sağlanmıştır. Demokratik ülkelerde ihtiyaç duyulmayacak böyle bir düzenlemenin ülkemizde yapılmış olması da bize özgü demokrasi anlayışının sonuçlarından biridir sanırım. Bu yasanın ardından 22 Temmuz seçimleri yapılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi iradesi yenilenmiş ve seçimlerden katılım ve temsiliyet oranı ile güçlenerek çıkan Türkiye Büyük Millet Meclisi ülkemize 11. Cumhurbaşkanını seçmiştir. Bu durumda 18 ve 19. maddelerin uygulanma imkanı kalmamıştır. Bu değişiklikler referandum sonucu kabul etse bile uygulanamaz. Uygulanma ihtimali olmayan maddelerin referandum metninde bulunması hukuki anlamda bir sakınca doğurmamasına rağmen yapılan tartışmalar böyle bir değişikliğin gündemimize gelmesine sebebiyet vermiştir. Saygıdeğer arkadaşlar, Hukuki anlamda böyle bir değişikliğe ihtiyaç duyulmamasına rağmen son günlerde yaşanan tartışmalar, ileri sürülen fikirler göz önüne alındığında bu maddelerin referandum metninden çıkartılması, fuzuli tartışmalar ile ülkemizin zaman kaybetmesini, Türkiye Büyük Millet Meclisi iradesine yönelik olası bürokratik müdahalelerin engellenmesini ve Türkiye'nin bir an önce de içte ve dıştaki sorunların çözümüne odaklanmasını sağlayacaktır. Böylece daha zengin, daha demokratik, daha gelişmiş bir ülke olma yolunda hükümetimizin ortaya koymuş olduğu 100. yıl hedeflerine yürüyüşümüz de hızlanacaktır. Bu düşünceleriyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Ekmen. Şahsı adına Samsun Milletvekili Suat Kılıç. Sayın Kılıç buyurun.